Merhabalar herkese yeniden. Bugünkü konumuz sizlerin isteği üzerine. Sizi takip eden kişi kim? Gizli gizli sizi araştıran kişi ve e, bu kişinin sizi araştırırken öğrendiği şeyler neler? Sizinle ilgili düşündüğü şeyler neler? Bunlara bakmaya çalışacağız. Yine iki tane e, destemiz var bunun için. Şöyle kartları biraz yakınlaştırayım. İlk deste için bu kartı, ikinci deste için bu kartı seçebilirsiniz. Seçtiğinizi düşünerek şöyle biraz geriye alıp ilk deste için başlayalım bakalım. Hemen alıyorum kartımı şuradan. Evet, yeniden merhabalar diyorum ilk desteği seçen arkadaşlarım için. Soracağımız soru, sizi gizli gizli stalklayan, sizi gizli gizli takip etmeye çalışan kişi kim? Bu kişinin sizi takip etme sebepleri neler olabilir? Takip ettiğinde karşılaştığı durumlar neler olabilir? Bunlara bakacağız. Evet, ilk sorumuz. Sizi gizli gizli takip ediyor olan kişi kim olabilir? Bu kişinin sizi takip sebebi ne olabilir? Şöyle yapalım. Peki bu kişi sizi takip ettiği zaman sizinle ilgili ne düşünüyor olabilir? Ve e, bu takip sonucu sizinle ilgili hangi bilgilere ulaşıyor olabilir? En sonunda harf seçeceğim sizin için. Evet, sizi gizli gizli takip eden kişi kim? Bu kişinin sizi takip sebebi ne olabilir? Sizinle ilgili düşünceleri ve bu takip sonucunda öğrendiği şeyler. Buraya iki tane geldi. Evet, hemen başlayalım. Takip dedik ve bir takip kartıyla açmış olduk. Şöyle bakalım.
Evet, farklı farklı senaryolar var. Hepsini anlatmaya çalışacağım. Şöyle çekeyim biraz daha. Evet, yeniden merhaba diyelim. İlk önce her zamanki gibi bir burç bilgilerinden bahsetmek gerekirse. Aslında arkadaşlar şimdi burada e, burçların hemen hepsi yansımış toprak grupları dışında. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. E, destenin genelinde hakim olan sizin ya da karşı tarafın burç gruplarında olması muhtemel Yengeç burcu, İkizler burcu, Aslan burcu, e, Koç burcu, Yay burcu, Akrep ve Balık burcunun etkisi de çok yoğun bir şekilde görünüyor. Ama tabii anlatırken biraz daha ayrıntılarına gireceğim. Şimdi her şeyden önce bu desteği seçen arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Burada iki ayrı profil geldi arkadaşlar. Yani tek bir insan çıkmadı sizi takip ediyor olan. Burada birçoğunuz için iki ayrı kişiden takip alma, yani ta, e, gözleniyor olma ihtimaliniz var ama bazılarınız için de bu bahsettiğim karakterlerden sadece bir tanesi geçerli olabilir. Bunu kendi durumunuza göre almalısınız. Şimdi öncelikle karakterleri fiziksel özellikler açısından hani anlatmak gerekirse öncelikle karakterlerimizden biri şu şekilde geliyor. Bu uzun boylu bir erkek, hani oldukça uzun boylu, seksen ya da seksen beşin üstünde bir boya sahip olması çok muhtemel görünüyor. Omuzları aynı şekilde çok geniş olabilir. Bu omuz genişleme bana şey gibi gelmiyor, hani spor yaptığı için gibi değil de sanki hani böyle bir genetik yapısı kaynaklı böyle omuzları geniş bir insan olabilir gibi görünüyor. Ee, bunun dışında siyah düz saçlara sahip olma ihtimali çok yüksek. Ee, böyle kara kaşlı, kara gözlü, ten rengi de böyle biraz daha belki buğday tenli e, imajı veren, belki biraz esmere yakın, belki bazılarınız için esmer e, şeklinde geliyor olabilir. Bir böyle bir e, seçeneğimiz var fiziksel ölçüler boyutunda. Bir diğer seçenek ise e, böyle biraz daha orta boylarda e, diyebileceğim, böyle e, enerjisi aktif, belki dışarıdan flörtöz görünen bir insan olabilir. Kilo olarak da bana ortalama bir kilo veriyor. Hani böyle ne fazla ne az gibi görünüyor. E, bu kişiyi böyle hızlı hareket edişinden, hızlı konuşmalarından tanıyabilirsiniz ya da e, flört konusunda hızlı hareketlerde bulunmasından tanıyabilirsiniz. Fiziksellik açısından ekstra çok e, aman aman bir ayrıntı vermedim ama biraz daha görmeye çalışırsam ya enerjisini genç veriyor. Bazılarınız için bu kişi, yani ikinci seçenek olan kişi biraz daha genç enerjilerde ama bazılarınız için hani yaşı sizinle e, yakın olmasına rağmen enerjisi böyle küçük bir erkek çocuğu ya da genç bir e, erkek e, şeklinde geliyor. Hani atıyorum yirmi sekiz yaşında ama davranışları böyle on sekiz yirmiymiş gibi görünen bir erkek de olabilir gibi bir imaj var burada. Şimdi gelelim olayın biraz daha hikayeleşmiş olan kısmına. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Destede gördüğüm şeylerden biri, bu sizi gözetleyen, sizi araştıran kişinin enerji, enerjilerinden biri, daha doğrusu kişilerden biri şu şekilde geliyor bana. Daha öncesinde aranızda bir ilişki ya da bir flört durumu olmuş olabilir ama bana daha ziyade flört gibi geliyor. Hani böyle yarım kalmış bir flört, belki görüşüldü, devamı gelmedi.
E, ya da konuşulmaya başladı ama bir yere varamadı tarzı bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bir diğer seçenek ise biraz daha yeni bir insan olarak görünüyor. Hani hali hazırda sizi dışarıdan gözlemleyen, e, sizden e, fiziksel açıdan oldukça etkilenmiş olan ve size adım atma planı olan bir insan var, bir erkek var. Bu bahsetmiş olduğum ikinci profile uyuyor. Biraz daha genç enerjilerde olan, böyle flörtöz gibi görünen, biraz daha e, aktif, enerjik, harekete geçmeye müsait yapıda olan kişi biraz daha yeni enerjilerde geliyor ve bu kişinin dediğim gibi yüksek beğenilerle, yüksek isteklerle size karşı bir çekilme durumu var. E, ilk bahsetmiş olduğum biraz daha uzun boylu, biraz daha olgun enerjili, böyle e, dışarıdan görüldüğünde sakin bir yapıya sahip olan ikinci seçenek, diğer erkek ise, biraz daha esmer olan erkek ise e, bazılarınız için geçmişten gelen biri olabilir olarak görünüyor. Çünkü burada dediğim gibi hem yeni bir insanın varlığı var hem de geçmişte belki aranıza mesafelerin girmiş olduğu, belki yol mesafesinin, belki şehir mesafesinin girmiş olduğu, bazılarınız için ise böyle, böyle bir sosyal medyada telefon engeli tarzı bir durumun oluşması kaynaklı görüşülemeyen bir kişinin yine sizi stalkladığını söyleyebilirim. Burada bir de bu stalk enerjisini özellikle zamansal olarak hani yakın dönemlerde alıyorum. Çok çok uzun bir vade değil. Özellikle içerisine girmiş olduğumuz Haziran ayının hani başlarından itibaren çok kısa bir vade bu gerçi ama hani böyle bir durum olabilir. Ee, hani bana biraz yaz enerjisi verdiği için yaz aylarının daha başındayız ama belki bir Mayıs ayından beri de gözleniyor olma ihtimaliniz var. üç haftalık bir süre zarfından beri birilerinin sizi takibe aldığı, birilerinin böyle çekim alanına girdiğiniz durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama dediğim gibi enerjiler çok taze, çok yeni görünüyor. Özellikle bazılarınız için şöyle bir enerji alıyorum. Ee, son bir aydır ya da bir, bir buçuk aydır e, sizin de kendi adınıza enerjiniz değişmiş olabilir ve etraftan daha fazla beğenildiğinizi, dikkat çektiğiniz ya da bir şekilde insanların çekim alanına girdiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Hani hem sizde böyle bir e, ilişkilere dair bir açıklık söz konusu hem de bu açıklığın karşı taraflar tarafından algılanması e, tarzı bir durum var gibi görünüyor. Burada diyebileceğim bir diğer mevzu şu: geçmişten gelen kişi her ne kadar aranızda daha öncesinde belki tam anlamıyla bir şey oluşmamış olsa, duygular gösterilmemiş olsa bile geçmişten gelen kişinin daha duygu ağırlıklı geldiğini söyleyebilirim. Hani duyguları olan, bunu biraz daha bastırma eğilimi olan, hani e, çok fazla göstermeyeyim, çok ortaya koymayayım tarzı ama karakteri kaynaklı bu şekilde davranan bir insan var gibi görünüyor. Yeni gelen enerjisi de biraz daha tutkusal yaklaşımla, hani e, sizi fiziksel açıdan beğendiği için biraz daha yaklaşmaya çalışan bir insan gibi görünüyor açıkçası. E, bu zaten seçmiş olduğum kartlarda da hani e, sizi takip sürecinde neler var dediğimde ilk kartım bana zaten barışmayı temsil ediyor. Hani daha öncesinde görüşmediğiniz ya da ayrıldığınız bir sevginiz e, varsa bu kişi barışmak için sizi stalkluyor gibi görünüyor. Hani sizin enerjinizi anlamak, sizi fark etmek, sizinle ilgili bilgi toplamak için bir e, takip enerjisi var. Diğer kişinin ise biraz daha iletişimi başlatmak için. İkinci kartım da bunu söylüyor. İletişim başlatmak istiyorum, onun için takip ediyorum e, şeklinde bir cevap veriyor. Ama bu zaten her ikisi için de geçerli. Yani genel anlamda karşı tarafların bir beğeni durumu, e, bir şeyleri başlatma enerjisi, E, iletişime geçme enerjisi çok yoğun olduğu için takip altında olduğunuzu söyleyebilirim. Yani bu deste için hani e, hepiniz için ortak söyleyeceğim en önemli şey karşı tarafların takip amacı net bir şekilde iletişime geçmek. Yeni bir şeyleri başlatmak. Yani yeni enerjisi bu destede çok fazla. Hani bir e, tazelenme, böyle bir yaz enerjisi çok fazla görünüyor. E, burada şöyle küçük bir ayrıntı fark ettim. Bu herkes için geçerli olmayabilir ama e, bu iletişime geçilme sürecinden sonrasında, e, süreci sonrasında daha doğrusu, e, özellikle karşı taraf böyle farklı bir şehirdeyse ya da aranızda aynı şehirde büyük bir yol mesafesi varsa hani böyle bir şey görüyorum burada. Bir ulaşım ağı var yani sanki böyle bir yol kat edip size ulaşmaya çalışacak gibi bir durumda yine söz konusu. Size baktığı zaman düşündüğü şeyler iletişime geçmek. Yine hep e, ağırlıklı olarak bu gelmiş açıkçası. Ben bir şeyleri başlatmak istiyorum, konuşmak istiyorum, kendimi ifade etmek istiyorum. Arada bir e, konuşma, görüşme, yazışma, telefonlaşma olsun istiyorum. Bunun için takip ediyorum ve düşüncelerim de aslında onu gördüğüm zaman e, bu şekilde e, devam ediyor. Hani iletişim arzum gördükçe artıyor diyor açıkçası. Burada şöyle de bir şey var tabii ki, hani e, karşı taraftan e, gelen özellikle bir e, bu yeni olan kişiden özellikle bir tutku enerjisi, bir şehvet enerjisi, böyle bir çekim enerjisi çok yüksek. Size karşı yüksek bir çekim hissettiği için e, bu çekimi aslında sizin üzerinize de yaratmaya e, dair istekleri var. Yani ben ne kadar ondan bu şekilde etkileniyorsam e, hani hemen bir konuşmaya geçelim, aramızda bir şeyler oluşsun ki o da benden etkilensin, arada güzel bir şeyler olsun tarzı isteği olan arkadaşlarım var yine. Ee, burada yeni gelen kişiye karşı şöyle bir dikkatiniz olabilir arkadaşlar. Sizi ilk aşamada böyle çok etkileyen bir insan olabilir bu. Nasıl konuşması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilen biri olabilir. Yani karşınızda adeta böyle bir cambaz gibi böyle kelimeleri çok güzel kullanan bir insan ve hani böyle sizi şaşkına düşüren bir durumda söz konusu olabilir. Bu kişiye karşı hani bu noktada bazılarınız biraz dikkatli olsun. Çünkü işin içinde şey var, yani bazı abartılar, sizin gözünüzü boyamak için yapılan hareketler olabilir gibi görünüyor. Biraz sizin kafanızı da karıştırmaya çalışacak gibi gözüküyor. Şimdi peki bu insan size baktığında ya da bu insanlar size baktığı zaman neler görüyor noktasında şöyle bir şey var. Ee, bazı arkadaşlarımın enerjisi genel anlamda kapalı. Hani karşı taraf sizi çok e, aşırı göremiyor olabilir. Sizden fazla haber alamıyor olabilir. Hani ortak tanıdıklarınız, ortak gittiğiniz mekanlar, ortak ortamlar varsa hani buralardan bile çok fazla e, haber alamadı, çok fazla bir bilgi alamadı ve bu durumdan rahatsızlık duyduğunu söyleyebilirim. Hani e, ben evet onu takip ediyorum, bir şeyler araştırmaya çalışıyorum ama hani istediğim bilgilere ulaşamıyorum dediği bir durum var. E, yüzleşmek istediği gerçeklerle yüzleşemediğine dair bir mesaj veriyor. Ee, biraz daha görüyor olma ihtimali olan arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Sizi gördüğü zaman bir kere geçmişten gelen kişiler şöyle düşünüyor. Hani geçmişte biz birlikteyken mutluyduk. Ee, hani sizi gördüğü zaman düşündüğü şeylerden bahsediyorum şu anda. Biz mutluyduk, keyifliydik. Ee, güzel bir ilişki vardı ya da güzel bir konuşma vardı, güzel bir iletişim vardı.
E, şimdi ona baktığım zaman e, geçmişe dair bu günleri hatırlıyorum dedi bir durum var. Ee, hani sanki belli bir süreden beri de bu kişi e, özellikle dörtlü ve beşli vadelerden beri bir şeylere sabretmiş gibi görünüyor. Ee, bazılarınız için bu dörtlü beşli vadeden beri bir takip durumu ve e, aslında bu durumun tekrar oluşmasına dair duyulan bir e, sabır çalıştırma, geçmişe dair bir yüzleşme isteğinin olduğunu ama bunu tam anlamıyla ortaya koyamadığını söyleyebilirim. Bazılarınız için şöyle bir şey var arkadaşlar. E, dışarıdan e, böyle ilişkisi mi var acaba dedirten hareketleriniz olabilir. Bazılarınızın gerçekten bir ilişkisi olabilir, bunu bilemiyorum. Ee, hani bu tarz bir durumla karşı karşıya kalmak tarzı e, enerjiler de var. Çünkü hani sizi bu şekilde gören insanların böyle biraz kıskançlık duyduğunu söyleyebilirim. Yani sizi takip eden bu geçmişten ya da yeni kişi e, herhalde hayatında biri var deyip böyle bir kıskançlık enerjisine girip sonra kendisini geri çekiyor olabilir. Bundan da haberiniz olsun. Yine bazılarınız için şöyle bir mevzu var. Ee, özellikle bu aralar böyle çok sosyalleşmeye başlamış olabilirsiniz. Böyle hayatınız gerçekten güzel bir evreye girmiş olabilir. Bazı başarılar elde etmiş olabilirsiniz. Belki bir mezuniyet, belki bir işe girme, belki bir e, işte işte yükselme tarzı durumlarınız olmuş olabilir. Karşıdaki e, sizi gözleyen insan bunu gördüğü zaman böyle hem sizi güzel bir şekilde görüyor ama hem de alttan alta böyle bir kıskançlık çalıştırdığını, hani benim hayatım bu kadar güzel gitmiyor, işte e, ben kendimi mutsuz hissediyorum ona baktıkça dediği durumlarda söz konusu olabilir gibi görünüyor. Burada arka planda çalıştırılan bir e, endişe ve korku durumunda varlığını söyleyebilirim. Hani e, her ne kadar onu araştırıyorum, bir şeyler öğreniyorum dese, dese bile burada şey var. Hem araştırdığında rahatsız olma durumu hem de sonrasında böyle bir şeylere üzülme, kafaya takma, pişman olma durumları da var gibi gözüküyor. Şimdi bir de harf seçelim. Alabilirsem seçeceğim. O düşeni alacağım arkadaşlar. Bu sefer düşürmeyeceğim. Elimle, elime gelen kaç taneyse alacağım. Düşürmeyeceğim dedim ama düştü. Şöyle bakmadan bir tomar <laughs> seçmiş gibi oldum. Şöyle seçeceğim. Şuradan bir tane daha aldım, içimden geldi. Arkadaşlar burada bir P harfi var. Burada İ harfimiz var. V, E, S, I, M, alamadım. R harfi, D ve şöyle alabilirsek G ya da yumuşak G harflerini de alabilirsiniz. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, yeniden merhabalar. İkinci deste bu kartımı seçen arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Evet, bugünkü konumuz sizi gizli gizli takip eden, sizi stalklayan kişi kim? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Bu kişinin sizi neden takip etmeye çalıştığını, takip ettiği sırada sizinle ilgili neler düşündüğünü ve sizinle ilgili hangi bilgilere ulaştığını öğrenmeye çalışacağız. Bu aralar enerjilerde bir şey hissediyorum, yani pozitife dönen arkadaşlar var herhalde. Evet, ikinci deste seçen arkadaşlarım için sizi takip eden kişi kim? Bu kişinin sizi takip etme sebebi, sizi takip ettiğinde düşündükleri ve son olarak e, bu takip esnasında sizinle ilgili öğrendiği şeyler neler? üç kart mı seçmiştik, dört mü? üç seçmiştik, tamam. Şunu da şöyle hızlıca karalım. Diğer destenin enerjisinden bir arınsın. Arkadaşlar bu arada merak ettiğiniz konuları yorumlara belirtebilirsiniz. Yani video isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, bu deste için sizi takip eden kişi kim olabilir? Sizi takip etme sebebi ne olabilir? Takip esnasında ne düşünüyor? Ve sizinle ilgili öğrendiği şeyler neler? Hemen açalım. Tam içimden bu şey geçiyordu. Diğer destede hiç kadın karakter çıkmadı diye düşünüyordum. Burada çıktı. <laughs> Tam da tahmin ettiğim şey çıktı nedense. Böyle bir enerji aldım. Ama karakter gelmesi sevindirdi iki destede de. Hani çünkü şey bekliyorsunuz, hani nasıl bir karaktere sahip ya da nasıl görünüyor şeklinde istekleri olan arkadaşlarım var, bunun farkındayım. Bazen gelmiyor kartlarda böyle karakterler. Ama bu sefer tam nokta atışı geldi. Çok hoşnut oldum bundan. Evet, şöyle bir bakayım. Evet, o zaman yeniden hoş geldiniz diyorum ikinci deste seçen arkadaşlarıma. Öncelikle bir burç bilgilerinden bahsetmek gerekirse ağırlıklı olarak çıkan burçlarda Akrep Burcu, Yengeç Burcu, Kova, Terazi, İkizler etkisi çok yüksek burada. Bunun dışında e, Başak, Oğlak ve Boğa etkisi de yine yüksek görünüyor. Şimdi fiziksel özellikleri geçeceğim. Sonra konuyu genel anlamda anlatacağım ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu desteği seçen hem e, kadın ve erkek arkadaşlarımı bu noktada ayıracağım. Çünkü hem kadın hem erkek karakterler geldi. Ama aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Kadın e, arkadaşlarım için e, sizi takip eden bir başka kadının da hani varlığından burada söz edebiliriz. Bunu da hani e, kadını anlattığım kısımda oraya geçmeyin yani. Hani o size de hitap ediyor olabilir. Belki bir eski arkadaşınız sizi takip ediyor olabilir yani.
Şimdi öncelikle şöyle bir başlayalım. Burada e, dediğim gibi kova, terazi ya da ikizler olması çok muhtemel bir erkek karakterimiz görünüyor arkadaşlar. Bu e, erkek olgun bir erkek, oldukça zeki, mantıklı yaklaşımları olan, duygularını fazla belli etmeyen, çünkü fazla duygu insanı olmayan biri olarak karşıma geliyor. Bu fazla duygu insanı olmamak tabii ki bir şey hissetmemek anlamında değil ama hani e, ilişkiyi yaşama şekli ya da yönlendirme şekli, belki size davranış şekli size biraz şey geliyor olabilir. Hani daha önce yaşadığım ilişkilerden ya da tanıdığım insanlardan farklı biri. Çünkü hani e, benimle bir şeyler yaşamak istiyor ama bunu dile getirmek konusunda ya da göstermek konusunda biraz farklı davranıyor. Hani hem beni görmek istiyor hem de böyle kendisini sanki geri mi çekiyor, biraz soğuk mu yapıyor, beğeniyor mu, beğenmiyor mu anlamıyorum dediğiniz noktalar olabilir gibi görünüyor. Fiziksel açıdan bu kişi nasıl bir denildiği zaman bir kere yakışıklı bir erkek olma ihtimali yüksek. Hani uzun boylu, böyle kalıplı, dışarıdan bakıldığında gösterişli bir görüntüsü olan bir insan olabilir. Saçlarını herkes uymayabilir ama belki bazılarının için kumral olma ihtimali var. Bazılarının için yine uzun, bir tık uzun saçlı bir erkek olma ihtimali var gibi görünüyor. Ama dediğim gibi bu herkes için geçerli değil. Ten rengi olarak bana açık bir renk veriyor. Çok e, e, esmere yakın bir durum söz konusu değil. Biraz daha açık bir renk. Ama bu bembeyazlık anlamında da değil. Hani açık bir ton e, olarak söyleyebilirim. Bazılarının için şöyle bir şey olabilir. E, bu yine küçük bir detay. Hani bazı insanların şey diye saçları koyudur ama sakalları böyle biraz daha farklı açık bir renktir. E, bu tarz bir durum söz konusu olabilir. Ya da saç sakal genel anlamda böyle bir kumrallık enerjisi veriyor olabilir bu kişiye. Burada verebileceğim bir diğer mesaj, şimdi bu anlattığım kişiye fiziksel olarak tam anlamıyla e, bağlantı kuramamış olabilirsiniz ama desteği seçen arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Özellikle kadın arkadaşlarım. Bu desteği dinlerken zaten aklınızda biri var gibi görünüyor. E, ve bu kartın, kartın altında gelen bir diğer kart bana şunu söylüyor. Senin şu an aklında olan kişi, bir süredir düşündüğün kişi ya da beni düşünüyor mu diye merak ettiğin kişinin e, seni düşündüğüne dair bir mesaj veriyorum diyor. Hani aklınızda olan kişi, evet sizi takip eden, sizi merak eden, sizi düşünen kişi olarak bir cevap geliyor burada. E, bir diğer karakterim dediğim gibi kadın karakter olarak geldi. Bu nasıl bir denildiği zaman orta boylarda bazılarının için bir tık kısa olması muhtemel bir kadın olabilir ama hani çok uzun bir boy vermiyor bana. Belki birçoğunuz için orta boy denilebilir. E, beyaz tenli, e, bir tık böyle toplu, hafif kilosu olan bir e, kadın olması yine muhtemel görünüyor. E, bu kadın böyle biraz şey görünebilir. Aslında e, kötü niyetli bir insan değil. E, genel anlamda aslında insanlara yardım eden, ayakları yere sağlam bas- basan, güvenilir, sadık birine benziyor ama böyle e, hem kadınlar hem erkekler tarafından böyle soğuk e, diye adlandırılan, belki biraz mesafesi var. Sanki suratı böyle biraz asık ya da hani normalde çok sıcakkanlı olsa bile dışarıya karşı ya da ilk aşamada insanlara karşı böyle bir sanki surat asıyormuş ya da kibirli görünüyormuş tarzı enerjiler yaratan bir insan olabilir gibi görünüyor.
Zaten destenin genel enerjisine şöyle bir baktım, şu an fark ettim de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, karşınızdaki insanlar zaten e, genel anlamda siz bu insanlarla şöyle bir yakınma e, duyuyor olabilirsiniz. Hani hep bir mesafe var, hep bir soğukluk var. Tam anlamıyla ilgisini, sevgisini hissedemiyorum, ne düşündüğünü anlayamıyorum dediğiniz enerjiler bu deste için çok yoğun geliyor. Diğer destede bu kadar sevgi göstermeme, aşırı mesafe, soğukluk tarzı durumlar söz konusu değildi. Burada biraz daha bunlar yoğun görünüyor açıkçası. Şimdi biraz daha olay noktasına geldiğimiz zaman neler olmuş, neler bitmiş noktası. Şimdi bu kişilere dair şöyle bir e, mevzu var arkadaşlar. Aslında siz içten içe bu kişinin size ilgisini, alakasını ya da bir şeyler yaşamak istediğinin farkında olabilirsiniz. Bu bilgi size geliyor gibi görünüyor hani içgüdüsel olarak ama hani her ne oluyorsa, işte karşı taraf nasıl bir hareket yapıyorsa ya da ne söylüyorsa bu süreç, konuşma, belki ilişki sürekli bir şeye girmiş. Hani e, mücadele alanına dönmüş. Yani hani güzel bir şeyler yaşanabilecekken olmamış. Sürekli bir birbirinize karşı mücadele etmişsiniz. İlişkiye dair mücadele etmişsiniz. Bir şeyler tam anlamıyla raylarına, hani yerli yerine oturmamış, <laughs> rayına oturmamış. Bu nasıl bir cümleydi? E, hep böyle bir kendinizi savunmada hissetmişsiniz. E, karşı tarafla böyle belki sözel anlamda atışmalar, belki e, ortak noktayı bulamamalar tarzı durumlarla karşı karşıya kalmışsınız gibi görünüyor. E, büyük bir belirsizlik var burada. Bu belirsizlik karşılıklı olarak yansıyor. Hani hem karşı taraf sizi tam anlamıyla e, bir yere koyamıyor, oturtamıyor zihninde, hem de siz onu bir yere tam anlamıyla oturtamıyorsunuz gibi görünüyor. Siz zamanında bu kişi için çabalamak istemiş olabilirsiniz ama hani e, önünüzü göremediğiniz için bir süre sonrasında hani çabalamamın ne anlamı var ki? Ben bir şeyler yapıyorum, yapıyorum, böyle karşısı hani karşılığında bir şey alamıyorum. Bir ilerleme kaydedemiyorum ya da hani ucu bucağı görünmeyen böyle sisli bir ortama giriyormuş gibi hissediyorum dediğiniz durumlar e, olabilir yani. Daha öncesinde böyle şeyler yaşanmış olabilir bu kişiyle. Bunun dışında bazılarınız şöyle bile hissetmiş olabilir. Hani ben bir şeyler yaptım, yaptım. Karşı tarafta sanki keyfine baktı, benimle oynadı gitti dediğiniz. Hani e, yaptığı hareketleri anlamlandıramadığınız için emeklerimin karşılığını alamadım, o zaman benimle oynadı dediğiniz e, bir nokta olmuş olabilir gibi görünüyor. Karşı tarafın zaten takip etmesi ardındaki durumda biraz bu görünüyor arkadaşlar. Hani zamanda siz bir şeyler yapmışsınız, sanki sonra kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz ya da böyle bir bıkkınlık enerjisi çalıştırmış olabilirsiniz. Hani bu verilen çabaların karşılığında kendisini tamamen geriye çekti mi? E, şu an ne durumda? Onunla ilgili bilgi alamıyorum, merak etmeye başladım. E, verdiği emekleri sırtını mı döndü ya da ne bileyim sırtını dönmüş gibi mi davranıyor? Böyle bir oyun mu oynuyor acaba bana dediği, kendisinin de hani size dair aklında bu tarz durumlar var. Hani her ne kadar siz böyle düşünmüş olsanız da o da bu şekilde bir düşünceye sahip. Hani kendisini çekti ama hani oyun mu oynuyor yoksa gerçekten mi çekti? Bundan bir emin değil gibi görünüyor.
Sizi bu gözlemlediği süreçte neler düşünüyor denildiği zaman e, ilginç bir şekilde hani duygularını itiraf ettiği bir nokta geldi burada. Yani şöyle bir şey var. E, bazı konularda ikilemde kaldım diyor. Ben normalde aslında hani bu iletişimi bitirirken, bu görüşmeyi ya da bu ilişkiyi bitirirken e, hani çok da isteyerek bitirmedim. Çok da isteyerek gitmedim. Çünkü hani e, aslında özellikle o son süreçlerde e, duygularımın olduğunu fark ettim diyor. Ama yine de arkamı dönmek istedim. Çünkü e, tam anlamıyla ne istediğime karar veremedim. Önümü göremedim dediği noktalar var gibi gözüküyor. Hani e, size baktığı zaman ya da sizi araştırmaya çalıştığı zaman düşündüğü şeylerden biri bu olarak görünüyor. Öte yandan e, aranıza eğer girmiş olan ikinci bir seçenek durumu e, ya da bir arkadaş çevresi mevzusu varsa hani bu durumun da aslında sizde böyle bir hayal kırıklığı yarattığını, aranızda bir takım problemlere yol açtığını, sizin bu kişiyi çok da güzel hatırlamadığınızı e, düşündüğüne dair mevzular var. Ee, burada hani bu şeyden bahsetmiştim ya aslında sizi takip eden bir de kadın karakter var diye. Burada biraz e, sizi de temsil ediyor olabilir bu kişi. Çünkü e, aldığım enerji şu yönde. Hani ben ona böyle böyle davrandım, aramızda ilginç bir süreç yaşandı. Şimdi o bana surat asıyor. E, kendisini geri çekti ve beni kötü hatırlıyor dedi. Bir noktada olabilir gibi gözüküyor. Burada şöyle bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Ne dinleyen kadın arkadaşlarım için hani bahsetmiştim ya bir kadın karakter var diye. E, bu kişiyi şöyle alabilirsiniz. Aranızda daha öncesinde belki sağlam bir arkadaşlığın, sağlam bir bağın olduğu, güzel vakit geçirdiğiniz, birbirinize güvendiğiniz, birbirinize dost olduğunuz bir insanın hani sonrasında böyle bir aranızın bozulma durumu olduysa, birbirinize böyle sırt döndüyseniz, surat astıysanız hani bu kişi e, bu süreçlerde biraz şey düşünüyor olabilir. Hem sizin hayatınızda nelerin olduğunu merak ediyor. Sizle ilgili bilgi almak istiyor. Hem de birbirimize emek verdik, birbirimize dost olduk, yakın olduk, birbirimizin ortaya bir şeyler koyduk. Bunlar hani yalan mıydı? Ee, aslında biz birbirimizin hiçbir zaman yakın arkadaşı olmadık mı dediğin noktalar olabilir gibi gözüküyor. Ve birbirinizin hayatında biraz daha böyle küskünlükler, hayal kırıklıkları, olmayacak duruma sürüklenmeler tarzı mevzular yaşadığınız için bu kişinin biraz daha sizi takip enerjisinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kişiler son olarak sizi takip ettiği zaman ne görüyorlar denildiği zaman bir kere gayet güzel şeyler görüyorlar ama sizin adınıza, yani kendisi tarafından çok hoş karşılanan olaylar olmayabilir ama şöyle bir şey var. Bir kere sizin hayatınızda yükseldiğinizi, yol kat ettiğinizi, belli başarılara, belli noktalara geldiğinizi görüyor olabilir bu insanlar. Ee, hani biz birbirimizden koptuk ama hani o hayatına devam edebildi, güzel yerlere geldi, hiç arkasına dönüp bakmıyor bile. Geçmişe dair bir şeyleri kaldırdı, attı, yeni bir hayata geçiş yaptı dediği noktalar var. Burada büyük bir kısmınız için hani karşıdan görünen e, senaryo biraz daha sizin hayatınızda önemli değişiklikler yaptığınız, büyük bir kadersel dönüşüm geçirdiğiniz, büyük yenilenmeler geçirdiğiniz, geçmişe dair birçok şeyinizin e, aslında E, tamamen ortadan kalktığı, çok daha farklı bir sizde olduğunuz, e, belki tamamen yeni bir sayfa açtığınız, bu bazıları için bir e, iş değiştirme, şehir değiştirme, ülke değiştirme olabilir. Yüksek bir başarı elde etmek olabilir. Okul bitirmek, e, başarılı bir şekilde hani güzel bir işe girmek ya da yükselmek, hani iş alanında e, kendisini ispatlamak, belki bazıları için ünlü olmak, popüler olmak tarzı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama gördüğü şey en önemli şeylerden biri, e, hayatında büyük değişimler olmuş, çok fazla değişmiş, e, problem olan şeyler biraz daha ortadan kalkmış, biraz daha başarılı, pozitif yönde ilerlemeler kaydetmiş dedi. Ve bu anlamda aslında bir tık böyle de hani e, kıskanma enerjileri çalıştırdığını söyleyebilirim. Ee, özellikle ilişkisel boyutta sizi takip eden insanlarda şöyle bir şey var. Sizin bu kişiyi tamamen bitirdiğinizi, kendi yolunuza baktığınızı e, ve bu kişi döndüğü takdirde bunu kabul etmeyeceğinizi e, düşündüklerine dair bir e, bilgi alıyorlar yani size baktıklarında. Hani sizin hayatınızda önemli bitişler olmuş, önemli başlangıçlar olmuş ve bunlar pozitif yönde olmuş. Hani görülen en e, bariz şeyler bunlar görünüyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu kişilerin adlarında, soyadlarında hangi harfler olabilir? Şöyle bir bakalım. Normalde atmaya çalışmayacaktım ama iki tane şöyle geldi. Şöyle bir tomar seçeceğim. Buraya çok seçtim ya. Evet, ilk atan harf A harfiydi arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. R, F, J, H, C, U, Ö, N, Ü, V, D, M, I ve L harfi bu kişinin adında, soyadında olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.